Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Cherry School World oynuyoruz galiba, adı öyle değil mi? Evet öyle değil, neyse biz okulumuza gidelim. Çantam almadım. Ama bana ne? Derslemek istemiyorum. Ve herkesin galiba kaplumbağa dedeleri gibi yiyorlar. Evet, kaplumbağa. Kaplumbağa dedeleri gibi yiyorlar. <laughs> Öğretmenler bile 8.50'de geliyor. Bizim öğretmen 7.20'de geliyor. Neyse. Girdik okula. Okula gittik zaten de sınıfa gittik işte. Bunun saçım da kapır kapır ha. Yo, ben saçım acaba içimize giriyor mu? Diyor daha çok varmış. 8.50'ye kadar uçarız biz. Ben gidiyorum. Neden biz öyle beklemek zorundayız ki ya? Ben piyano çalacağım ama çalamıyorsunuz arkadaşlar. Ne oldu? Evet. Kız acaba bizim öldürdüklerimizi mi düşündü? Dırırırım. Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Ben burada birilerini öldürdüm. O yüzden galiba benden şüpheleniyor. Hadi gidelim. Ne haber? Benim of erkek yağım var, tamam mı? Neredeymiş o? Gösterin, gösterin kızlar, gösterin, gösterin kızlar. 10 dakika sonra dans başlayacak ama 10 dakika 10 saniye resmen arkadaşlar. Biz bu kadar sehpayla buluşmamayız. Galiba orada kesin değil ama. Yani. Neyse benim sınıfa gitmem lazım. İşte sınıfa çabuk gitmedim diyorlar. Hem de kimse gelmemiş. Tek baba yeniyorum. Şaka ya, lütfen herkes gelmemiş. Böyle biri dövüşçü, biri çiftçi. Lan dövüşçüler çıplak mı giyiyor? Adın ne senin, kıyafetini değiştir.
Pislik var, onu tutuyorum ama karakter bile hareket ediyor. Kesin 8:54'te öğretmen gelecek. Hadi. 8:54'te geliyordu sen. Hayırdır? 8:55 oldu. Geç kaldık, geç kaldık. 8:54'te gelmez lazım. Ben geç kaldım doğrusu. Neyse okulun güzelliği benim. <laughs> Hocam ders bitti, ders ders anlatıyorsunuz. Bir saattir dolaşıyoruz etrafta. Yıl olmuş 2024, bizim öğretmenler daha 8:55'te geliyor. Biz de daha yeni yeni ders. Hocam ne kadar sıkıcısınız, benim her saat teneffüsüm var. Hadi bay bay. Şimdi biz yapay öldüreceğiz. Veya bip bip yapacağız. Siz. Nerede ya? Sınıflara mı geliyordu o? Neyse sepay yok ya. Oradan birisi geçti. Süper hız der benim. Mükemmel hız. Bir geçti. Sıra deli ediyor. Bu sepai gelmiyor. Aa, durduramıyorum. Yok arkadaşlar, onun ne zaman geleceği belli yok. Belli oluyor. Arkadaşlar.
Hadi gelin birisini bipleyelim. <laughs> Buradaki en masum senpai zaten. Onu öldürmek istiyorum. İnsanlar artık bir daha yemek alamayacak. Neden mi? Kaplumbağa neden? Ne kadar komik değil mi? Merhaba, seni öldüreceğim. Param var. Çok güzel hırsız. Sesim kısık çıktığı için özür dilerim. Ama hiçbir şey fark etmeyecek. Bu sizce ceza olsun tabii. Öldüremem ki seni, nasıl öldüreceğim? Öl. Bu ne lan? Hiçbir aldım. Çıkamam ki ben burada sonsuza kadar çıkamam ki dışarı. Esselam teyzoş. Teyzoş. Esselam. Hadi arkadaşlar üstümüzü giyinelim. Yoksa herkes bize bakıyor değil mi? En iyisi giy. Ben de çıkmak istiyorum. Şimdi bir tane daha bakkal teyzoş vardı. Bu da bakkal değil ama işte öyle. Bunu öldüreceğim. Ya bak.
よいしょ。
Bu öldürülmüyor ki.
よいしょ。
Değil.
よいしょ。や。
Bu bir haber arkadaşlar. Kar. Orada kafa gözükmüş. Olmaz. Eğer orada kafa gözükürse zor oluyorum. Tamam mı? Buradaki polis karakolu oldu. Ben en iyisi kafeye gideyim. Saççıyı da öldüreyim. Zaten kafeye gitme saatleri gelmiş. Böyle buradakileri. Kafeye değilmiş. Dur.
よいしょ。
Öl.
Arkadaşlar bunun kapısı var. Oho. Burada siyah olması lazımdı.
よ いしょ。
Ha burada. Acaba nasıl öldürdü? Mükemmel öldürüş ya. Bir diğer seviye. Bu olmaz bu da. Gel ayrı yapayım. Gel bakayım sen. Kapıyı açtım ben açtım. Şimdi okuldan birisi de ha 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 o kadar. Ne bekliyoruz? Belki toplayıp böyle mi öldüreyim? He? Kafe. Saat şöyle. Da da. Her zaman şu popomu gösteriyordum. Olmaz yani. Tövbe estağfurullah. O nasıl oturuş kanka? Hayır öyle duruyorsunuz. Bakayım. Güzeller var. Kim çıkacak, kim çıkacak, kim çıkacak? Sen olmaz. Kötüsü erkek.
バイバイ。
Kısa mıstan. Kim çıkacak? Hiçbir çıkacak arkadaşlar. Atlayı tamam. Ya gene gene aynısı geldi.
バイバイ。
Seni hiç sevmiyorum. Kim geldi, kim geldi? Ya kim geldi, kim geldi? Tamam. Sen geldin. Sen geldin, dur. Kim geldi? Şimdi oylama yapacağız arkadaşlar. Bu mu daha güzel? Bu mu? Bence bu. Hadi. Bye bye.
バイバイ。
Gel bırakayım seni de son olarak. Lan.
ついてきて。
Sen bana benziyorsun. Çok o kadar güzel yürüyorsun ki. Hadi yetiş bana. Yetiş. Yetişiyor. Yetişiyorsun. Nerede ölürsem seni yaparım. Geliyor mu lan? Geliyor değil mi? Oo sen kızım. Seni burada öldüreceğim. Ya. Acaba sen neredesin ya?
Ne yapıyor? <coughs> Bak buradan geçiliyor. Hat adlı tamam mı burada? Sen stop bir. Başta bir weapon var. Nasıl okunuyor? Kapıda. Sen. Ha ha. Ha. Evet. Hemen kaçalım. Yoksa bizi deli deli edecekler. Kaçtığımıza göre videoyu bitirmiyoruz ki. Senpai neredesin? Yok. Ah burada bir şey, burada bir şey. Sonunda Senpai seni. Hayır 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 hayır. Avaz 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 avaz. Yanıma geliyor. Çok mu istiyorsun öpüşmek? He? Çok istiyorsan sen göstereceğim şimdi öpüşmeyi. Gel. Geliyor mu? Ne yapacağımı biliyorsun olur. <laughs> Gel evime gel. Niye kapıyı kapattın lan?
止まって。
Kedi sen değil bu da.
止まって。
Kapıyı kapat. Şu an seni öpüşeceğiz. Ya bu. Öldüremem. Bu ne? Ya. Öl. Öl Senpai. Yeter. Neyse. Bay bay. <laughs> İnsanlar öldürürseniz böyle olur arkadaşlar. Her zaman iyi olun. Zor tutmayın. <laughs> Evet arkadaşlar. Videomuzu hiç beğenmediğiniz zaman videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Başka bir şey diyesim yok. Öleceğim. 100 kere öpsüresi var, 100 kere de süpüresi var. Hadi bay bay.